Merhaba arkadaşlar. Ee, AUTOFENOMEN Video kanalıma ve diğer sosyal medya hesaplarıma hoş geldiniz. Bugünkü aracımız iki bin on altı model Ford Edge. Ee, Edge modeli bildiğiniz gibi Kuga'nın abisi, daha üst segmentte bir araç. D S U V olarak adlandırdığımız model. Ee, aracımıza bazı, e, özelliklerini aktif ettik. Onlardan bahsedeceğim arkadaşlar. Aracımızda anahtarsız girişimiz var. Gördüğünüz gibi aracımızın kapıları açtık ama aracımız aynalarını açmadı. E, aynalarını, e, kapımızı kapatıyoruz. Gördüğümüz gibi kapılarımız kapandıktan sonra aracımızın aynaları açıldı. E, aracımız son derece dolu bir araç. S U V, e, modeli olduğu için aracımızın, e, gösterge yazılımını orijinaliyle güncelledik arkadaşlar. Dijital hızımız ortada değildi. Onları ekledik. E, ve artı aracımıza kapılarımıza duyarlı kilitlenmesini aktif ettik. Başka ekstra ne aktif ettik onlara bakalım arkadaşlar. Sürücü destek. Gördüğünüz gibi aracımız full artı full. Lastik basınç göstergesi, trafik işaretleri. Ee, bu menümüzü aktif ettik arkadaşlar. Yakıt günlüğü. Daha önce bu da yoktu menümüzde. Araç, alarm sistemi, kolay giriş çıkış, kilitler. Gördüğünüz gibi otomatik kilitleme menümüz geldi. Aynalar, e, ters eğim menümüz eklendi. Yağ ömrü, elektrikli bagaj, emniyet kemerleri, silecekler. Bu şekilde arkadaşlar. E, aracımıza bir sonraki uygulamamız, e, adaptif cruise kontrol uygulamamız olacak. Gördüğünüz gibi tuşlarımız normal cruise kontrol. E, videomun devamında bir sonraki videom bu aracımla ilgili adaptif cruise kontrol uygulamam olacak. Bir de bu aracımıza ekstra diğer araçlarımızda olduğu gibi Sync ikiye, e, tarih saat sekmesi de ekledik arkadaşlar. Kanalımı izlediğiniz için tekrar teşekkür ediyordum. Kanalıma abone olmayı, videolarımı izlemeyi unutmayın. Teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.